Rap şarkıcısı Ezhel tutuklandı. Gerekçesi bazı şarkıların sözleri.
Uyuşturucuya özendiren şarkılar söyledi, tutuklandı.
Lvbel C5 ismiyle bilinen
Kafiye için o sözleri yazdım diyen rapçi tutuklandı.
Gündemi meşgul eden bir olay var. Lvbel C5'in tutuklanması ve cezaevine gönderilmesi haberi. Bu haberler her ne kadar tatsız haberler olsa da maalesef yabancı olmadığımız haberler. Bit pazarında alışveriş yapan çocuğa saldıran çocuklar bile sabıkalıyken, onun yanında muhalefet partisi liderine saldıran insanlar sabıkalıyken, şarkı yaparak mesleğini icra eden insanlara böyle soruşturmalar açılıp tutuklu yargılanabiliyorlar. Geçmişte Ezhel'in ve Khontkar'ın da başına geldiği gibi. Peki gerçekten de öyle mi? Gerçekten de sanatçılar yaptıkları şarkılarla beraber insanlara bazı maddeleri kullanmayı özendiriyorlar mı? Veya bu hayatı teşvik mi ediyorlar? Sanat alemine bakarsak birçok filmde çeşitli insanların çeşitli maddeler kullandığını veya bazı suçları işlediklerini görebiliyoruz. Dünya üzerinde benzeri olaylar gerçekleştiği için sanat filmlerinde herhangi bir şey senaryo olarak söz konusu alınabilir. Bunun dışında Euphoria gibi dizilerde çok küçük yaştaki kişilere özendirilebilecek şeylerin sunulmasını da ben tasvip etmiyorum. En azından bir yaş sınırlaması getirebilir bununla alakalı. Sonuçta şu anda yetişkin bireyler olarak hiçbirimiz ya bir filmde ben bunu görmüştüm, bu yüzden yapmalıyım. Bir şarkıda bir sanatçı bunu söyledi, bunu yapmalıyım gibisinden bu sanat eseri sahipleri bizim davranışlarımızdan dolayı sorumlu tutulamaz. Tutulmamalı da. Müziklerde de yine parental advisory, yani yetişkin ya da ebeveyn kontrolünde tüketilmelidir ibareleri bulunuyor. Geçmişte bunların Türkiye'de emsal kararları da var. Bazı rapçilere müziklerinde küfür olduğu için müstehcenlikten bile geçmişte davalar açılmıştı. Bunun yanı sıra Lvbel C5'in yayınladığı şarkılarda yine bu ibareyi görüyoruz biz. Popülerliği çok yüksek olduğu için 7'den 70'e herkesin dilinde Lvbel C5 şarkıları var. Yani bu yetişkin kontrolünü günümüzdeki insanlar sağlayabiliyor mu diye düşünürsek sağlayamıyor olabilirler. Fakat bunun sorumlusu Lvbel C5 mi derseniz kesinlikle değildir. Muhtemelen yakında hakkında adli kontrol şartı çıkar ve yakın bir zamanda salınır Lvbel C5, ama bu tarz insanların bir gün bile, hatta birkaç saat bile hapiste geçirmesi ve bu süreyi sadece yaptıkları şarkılar veya yaptıkları filmlerden dolayı geçirmesi tabii ki hepimizi rahatsız ediyor. Özellikle dışarıda bu kadar suçlu dolaşırken sadece işini yapan insanların, müziğini yapan insanların bu tarz şeylerle karşılaşmasını biz tasvip etmiyoruz. Hem rap müzik hem pop müzik camiasında bu nedenle Lvbel C5'e çok büyük destek de geldi. Demet Akalın Lvbel C5'in tutuklanması üzerine sokakta gündüz gözü 3 adam bir kadına saldırıp öldürüyor. Ama bizim derdimiz gençler. Yasakla şarkısını tutuklamak ne ya? Şarkısının bile yasaklanmaması lazım. Bunu geçmişte de konuşmuştuk. Onun dışında Ebo küs olsak da olan haksızlık. Şarkıyla kimseye zarar verilmez. Lvbel C5 içerideyse bir yerde bir yanlış var. Düzeltilmesi şart. Freelvbel C5 diye tweet attı. Sadece Ebo üzerinden değil birçok isim üzerinden şu tarzda eleştiriler gördüm. Sevmesem de, beğenmesem de, eleştirsem de Lvbel C5'in özgür kalması lazım diye paylaşımlar gördüm. Evet abi, tabii ki küs de olmanız, sevmemeniz, eleştirmeniz de Doğruya doğru demenizi engellememeli. Ama bunu özellikle belirtmek, yani ben bu kişiyi sevmiyorum ama bunu yapıyorum. Bu biraz kendi reklamını yapmak gibi oluyor bana. Ben olsam böyle yapmazdım ki arasının bozuk olduğunu bildiğimiz Batu Flex de herhangi bir açıklama yazmadan dümdüz bir şekilde paylaşım yapmış. Hem güzel bir arkadaşlık hem de güzel bir geçmiş paylaşmışlardı onlar da. Belki de bu tarz olaylarda Batu Flex'in ona destek çıkması, onun çıktıktan sonra teşekkür etmesiyle beraber aralarındaki buzların bile eridiğini görebiliriz. Geçmişte benzer olaydan müzdarip olan Ezhel de bir paylaşımla Lvbel C5'e destek oldu. Jack de Lvbel C5 için bir paylaşım yaptı. Şamil Oymak, Reckol, Murda gibi isimler de paylaşım yaparak Lvbel C5'e destek belirttiler. Muti'nin paylaştığı bir hikaye dikkat çekti. Eğer geçmişini bilmiyorsanız hemen size anlatayım. Geçmişte kliplerinde Airsoft silah kullanmalarına rağmen suça özendirmekten dolayı yine belli bir soruşturmadan geçen Muti ve Heyecan'a zamanında Lvbel C5 destek olmadı diye Muti tarafından ona sistemli bir paylaşım yapılmıştı.
Oturup kalktığımız, bir yemek yediğimiz, selamlaştığımız, merhabalaştığımız çoğu ünlü dünyasından, arkadaşımızdan bir ses duymamak, herhangi bir bizim için bir destek paylaşımında bulunmamak bizi üzdü. Eğer başka birilerinin bu şekilde alındığı olmuş olsaydı Ezhel için neler olduğunu gayet iyi biliyorsunuz. İnsanların nasıl ayağa kalktığını gayet iyi biliyorsunuz. Biz ama yine bizim sadece çevremizdeki insanlar tarafından destek gördük. Yine oturup kalktığımız insanlar tarafından destek gördük. Ama baktım ki Instagram'da takipleştiğim, sokakta merhabalaştığım, zamanında oturup yemek yediğim insanlardan bir destek görmedik. Aynı insanlar başkaları olduğunda gayet nasıl tepki verdiğini de gayet iyi gördük. Bizim için sıkıntı yok. Kimsenin desteğine de ihtiyacımız yok. Bu kaşarlar, kaşarlar diyorum bunlar çünkü bu kaşarlık yani benim gözümde. Ben şimdi zaten hepsini tek tek takipten çıkacağım. Yine Lvbel. Sana da buradan selam olsun kardeşim. Tamam mı? Senden de herhangi bir paylaşım göremedik. Kaldı ki Uzi Mustafa Sandal olayında bile kalkıp Uzi'nin şarkısını paylaştın. Ki seninle oturup kalkmışlığımız var. Ama sen de benim için artık yoksun. Haberin olsun.
Lvbel C5'in tutuklanma haberleri çıktıktan sonra Muti'nin Aynen şarkısını paylaşması da manidar olmuş. Çünkü şarkının sözlerinde de bakın neler geçiyordu.
Bir gün döner devran sizi görürüm ben aynen. Biz kötüyüz aynen.
Kesinlikle saygısızlık yapmak ya da işlerine haksızlık etmek istemiyorum ama Türkiye'deki eleştiri kanalları gibi ya bakın bunların yapılması yanlış. Yani doğruya doğru yanlışın yanlış olduğunu herkes biliyor ve bunun bilincinde. Benim burada temennim olan tek şey gelecekte rapçilerin veya sanatçıların veya film yönetmenlerinin bu tarz şeylerle karşılaşmamasını ummak olur.
Bir insan kadın dövüyor diye dizisinde kadın dövüyor olmayacak. Hani birisi uyuşturucu kullanıyor diye bir dizide o insan gerçekten uyuşturucu bağımlısı olmayacak. O yönetmen gerçekten sapkın birisi olmayacak. Bir insan sadece kadın resmi çiziyor diye bir ressam sapık olabilir mi?
Türkiye güllük gülistanlık dört dörtlük İsviçre gibi yer oldu da Rapçiler bunları mı yazmadı kardeşim? Ben buna çok tutuluyorum. Benim tutulduğum bu noktada kardeşim, Türkiye'de bu kadar problem varken, bu kadar sıkıntı varken rapçilerin böyle şeylere yapması problem olmamalı. Çünkü zaten problemin kaynağı sokakta. Rapçiler de buradan beslendiği için bu problemin olmaması mümkün değil. Bunun içinde kötü şeyler geçirmiş, bu onu övmüş, övmemiş. Övmek doğru değil. Bu tarz böyle bir rapçiyi böyle kriminalize etmek iyi bir şey değil. Niye biliyor musun? Suç sokakta varsa polis suçu önler, devlet suçu önler, suç biter, suç da konuşulmaz kardeşim. Çünkü olmayan bir şeyi kimse konuşmaz. Yoksa suç, öyle bir olay yoksa şizofren değildir sanatçı. Görmediği bir şeyi de bir gün yazar, iki gün yazar, üç gün yazar, dördüncü gün der ki ya böyle bir şey yok zaten, olmuyor, yazmam.
Lvbel C5 yaptığı savunmasında yazdığı sözlerin sadece kafiye amacıyla kullanıldığını ve bunun bir suç olduğunu bilmediğini söylemiş. Tabii ki bunlar hukuksal savunmalar. Gidip de kimse savcının önünde ya siz ne saçmalıyorsunuz, ben neden dolayı yargılanıyorum, gerçekten bu mudur yani derdimiz bu mu kaldı diyemediği için böyle bir savunma yapmıştır. Yarın öbür gün emin olun hepimiz bu tarz şeylerden dolayı, yanlış anlaşılmalardan dolayı yargılanabiliriz ama tutuklanıp cezaevine gönderilmek gerçekten çok ağır bir hareket. Adaletin en kısa zamanda yerini bulması en büyük temennimiz. Siz de olaylarla ilgili yorumlarınızı yapmayı unutmayın. İzlediğiniz ve desteklediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
I can't believe I got night. I just realized I was high. I was 17 on the mic. I'm trying to be caught in that mic. Yeah, but I'm thinking busy, yeah.